Selam millet. Mutlu bir perşembe gününden hepinize selamlar. Bugün yanımda iki tane misafir var. Birini zaten tahmin ediyorsunuzdur. Gel buraya Kuzeyciğim.
Evet.
Benim minik editörüm ve like atın. Ve bu da koca editörüm. Benim abim. Şaka yaptım. Bu benim arkadaşım.
Araya.
Pokemon kartlarımı gösterdim videomu biliyorsunuzdur. İşte o videonun sahibi bu. Sahibi sensin. O istedi çünkü ben hani isimsiz bir arkadaşım şey dedi ya. İstedi dedim ya bu videoyu çekmemi. İşte o arkadaş bu. Aren. Aynı okuldayız, aynı sınıftayız. Aramızda birkaç ay farkı olabilir ama aynı yaştayız.
Hatta abone olun. Hatta abone olun.
Benim best friend'im.
Abi.
Best friend'im.
Dövüyor mu? Övüyor mu?
<laughs> Ama bu arkadaşımın bir kusuru var. Kanalımıza abone olmamış. Kanalımıza abone.
Ama olacağım, olacağım.
Yere git be. Allah Allah.
Telefonu kuzenimde kaldı.
Bahane buluyor ya.
Vallahi bu arada telefon kuzenimde kaldı.
Tamam inandık. Neyse. Efendim?
Abone olacaklar mı?
Tabii ki de abone olacaklar.
Hatta like bile atabilirler.
Olacaksınız. Zorundasınız. Ha, değilsiniz ama yine de abone olun. İzleseniz de olur. İzlenmemiz artmış olur.
Bir like butonuna dokunun, bu kadar.
Yorumlara alkış atar mısınız lütfen?
Ben like atayım. Like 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 like.
Evet.
Bir tane dislike.
Okuldaki arkadaşlarıma da buradan selam.
Tamam. Bir tane dislike. Tamam mı? Like.
Bak bunu izleyecekler ha.
Like atayım.
Biliyorum.
Bunu izleyecekler.
Like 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 like.
Neyse. O zaman video bu kadar. Sadece arkadaşımı tanıttım yani. Başka ne olabilirdi ki? Hemen şimdi oyun kanalına da bir tane video atacağım. Onu izlemeyi unutmayın. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı ve bildirim zilini açmayı sakın unutmayın. Çünkü hemen şimdi bir video gelecek. Görüşürüz. Ne yapıyorsun lan?
Görüşürüz.